Diyor.
İniyor.
Aa, Özden şuraya bazuka at. Özden bazuka at şuraya kız.
Nere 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 nere?
Evlere evlere. Bayağı havaya tut.
Lan!
Dost ateşi mi? Ben yapmadım herhalde. Oha!
Ya. Ya bunu yapmış olamaz.
Abi bir şey diyeceğim. Bu nasıl oldu ki?
Arkasında mı durdu acaba? Bazukanın ya da.
Ha, olabilir. Gitmiyor ki abi.
Ha, iyice havaya tut havaya.
Ya yok yok.
İyice havaya tut.
Bu sonuncusunu yok. Geri tepti de onda mı var?
Ağrı kesici var mı Başak?
Al zaten yerim yoktu atayım.
Kardeşim bir çekilin.
Ya çekildik kardeş.
Başak arkasında dur bak. Çok güzel efekt çıkıyor.
Arkamda durma.
Bir dakika ama düşeceğim ya. Allah!
Ya kardeşim niye arkamda duruyorsun?
<laughs> Güzelmiş. Biz böyle Eksperimental ya.
Aynısı bana oldu biliyor musun? Ne oluyor oğlum?
Ya Allah ya.
Ya.
Fevzi şimdi ağrı kesici at Başak'a.
Gel kardeşim.